Cesaretinizden dolayı kutluyorum. Burada Akşehir mutfağı için biz buradayız, bulunuyoruz. Yani her şeyden önce sizin buradaki yarışmanızdan ziyade turizm tarafını, lezzet turizmi, gurme turizmi biraz daha geliştirmek adına bu etkinlikleri yapıyoruz. Ve özellikle bütün Ekşi'de Başkan Yardımcımız ve jüriyemiz Naif Bağ'ı da alkış lütfen, ona da teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Bilgilerimi sizlerle paylaşmamı sağladıkları için, bu olanak ve imkanları sağladıkları için, dediğim gibi sonuç ne olur merak ediyorum da bir yoklama yapacağım zaten, teyit ettireceğiz, yanlış bir şey olmasın. Buraya kadar güzel getirdik. Birazdan ne?
İçinde iç bonfile et var, zülbiyelik soğan var, kekik var, tuz var, salça var, tereyağı var. Bunları güzelce kavurduktan sonra, suyunu verdikten sonra, piştikten sonra tekrar fırında kızartıyoruz.
Ama genelde Akşehir'de çatlak aşı olarak bilinir. Gök domatisten olur. Biber, soğan, gök domates, biber kavrulur. İçine bulgur çok az olarak. Çatlak. Evet.
Çatlak aşı dedik, arka taraf gülmeye başladı. Tamam. Okey.
Merhaba. Bu Akşehir'in yöresel kalın böreği hocam. Evet. Kıymalı kalın böreği. Tabii. Tabii. Soğan yok. Kıyma, tuz, karabiber.
Tamam.
Ben tatlımı da getireyim mi hocam?
Yok. Kategori. Tamam.
Ha, öyle mi? Tamam.